Merhabalar değerli SAT-7 TÜRK izleyicileri. Büyüklere Masallar'ın yepyeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Ben Gamze ve sevgili Nisan'la bugün size yeni bir masal okuyacağız. Ve bu masalımızda Rabbin öğretisinin evrenselliğini ve mükemmelliğini bir kez daha göreceğiz. Nisan, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim canım, teşekkür ederim.
Yine güzel bir masalın varmış.
Evet, çok güzel bir masalımız var bugün yine.
Artık sana masalcı abla falan diyorlar mı?
<laughs> Diyecekler yakında bize galiba.
Yakında diyecekler.
Evet. Evet, bugünkü masalımızda kendimizi değiştirmek istediğimiz şeylerle ilgili galiba.
Değiştirmek istediğimiz şeylerle ilgili olarak başlıyor, evet.
Evet.
Biz o gözle dinlemeye, okumaya, sen okumaya, biz dinlemeye başlayabiliriz. Ama bir şeyi değiştirmek için önce onun değişmesi gerektiğini kabul etmek gerekiyor.
Gerekiyor.
Mesele de aslında burada başlıyor.
Başlıyor. Peki başlayalım mı masalımıza?
Hadi bakalım.
Heybe. Bir gün dedi ki Jüpiter, canlıların hepsi huzuruma gelsinler. Kendi biçimini beğenmeyen varsa eğer, söylesin çekinmeden, çaresini bulurum ben. Maymun efendi, önce dinleyeyim sizi. Şu hayvanlarınkiyle ölçün güzelliğinizi. Memnun musunuz? Ben mi? Elbet. Her şeyim tam. Ben de onlar gibi dört ayaklıyım. Yüzümü de beğenmekte haklıyım. Fakat ayı kardeşin yerinde olsam pek canım istemezdi resmimi yaptırmayı. Bu sözleri duyunca bir adım attı ayı. Dert yanacak sandılar. Fakat ne gezer? Kendi güzelliklerini saydı birer birer. Sonra döndü, alaya aldı fili. Kuyruğunu, dedi, uzatmalı biraz. Kulakları da kısalsa fena olmaz. Bu kocaman yığının ne başı ne sonu belli. Söz sırası geldi file. Bu akıllı uslu hayvan bile kendini övüp durdu. Fakat balina hanımı pek şişman buluyordu. Karıncaya gelince kendisi devdi, peynir kurdu cüce, Jüpiter hepsini başından kovdu. Hepsi kendini beğenmiş, hepsi başkasına amansız, İçlerinde en delisi insanoğluydu. Biz ki başkalarında pireyi deve yaparız, kendimizde deveyi pire, başkalarında günah ararız evire çevire, kendi ayıbımız başımızın tacı. Bize bir heybe dokumuş büyük bir dokumacı, öndeki göze başkalarının kusurlarını koruz, arkadaki kendi kusurlarımıza mahsus. Evet. <laughs>
Son derece söylemek istediğini açıkça anlatan <laughs> bir masalımız var bu sefer.
Anlatan bir masalımız var bu. Evet.
Ama çok hoş bir dille yazılmış.
Hı hı.
Sonunda bağlandığı heybe benzetmesi de gerçekten çok güzel.
Çok güzel. Evet.
Şimdi yine bakalım neler var, kimler var.
Evet.
Maymunumuz var. Kendine kesinlikle güzel olduğunu düşünüyor. Jüpiter'i burada mitolojiden, Yunan mitolojisinden, antik Yunan'dan almışlar.
Alınmış. Hı hı.
Yani bir şekilde diyelim ki Tanrı diyor ki memnun musunuz?
Hı hı.
Şimdi maymun diyor ki gayet de güzelim ama ayı gibi olsaydım, bu ayıya benzeseydim eğer fotoğrafımı çektirmek istemezdim, resmimi yaptırmak istemezdim.
Hı hı.
Öbürü diyor ki ben gayet iyiyim, bir kere filin kuyruğu kısa. Fil diyor ki balina çok şişman. <laughs> Balina diyor ki şu bu derken en son karınca diyor ki ben gayet de dev gibiyim, bir kere cüce olan peynir kurdu. Yani herkes birbirinde beğenmeyecek bir şey buluyor ama aslında soru ne?
Bir kusur buluyor. Hı hı.
Kendinden memnun musun?
Memnun musun?
Hiç kimseye normalde bak sence şu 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 kişiler nasıl diye sorulmuyor.
Hı hı.
Aslında kendinden memnun musun? Kendine değiştirmek istediğin bir şey var mı diye soruluyor. Sorunun özü bu.
Evet.
Ama hepsi başkalarını kötüleyerek kendinin iyi olduğunu anlatmaya çalışıyor.
Hı hı.
Zaten en sonundaki heybe benzetmesinde de gayet güzel bir şekilde açıklamış.
Evet, bu. Hı hı.
Bazen böyle kendi kusurlarımızı bir şeylerin dibine böyle sıkıştırıyoruz.
Sıkıştırıyoruz.
Milletinki önde. Bak o böyle yaptı, bu da böyle, o da şöyle.
Hı hı.
Böyle bir alışkanlığı var insanoğlunun maalesef. İnsanoğlu derken bizden bahsediyoruz.
Evet, kesinlikle öyle. Bu çokça sık çıkan bir şey tabii ki karşımıza, hayatımızda, günlük hayatımızda. Bunu nasıl yaşıyoruz peki?
Günlük hayatımızda her an yaşıyoruz.
Evet.
Özellikle iş ortamında bakıyorum ben.
Özellikle değil mi?
Belki bilmiyorum, bizim ülkemizde sohbet etmek iş arasında çok yani sıkça rastlanan bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Sohbet ederiz hepimiz, evet ederiz ama o sohbet konuları ailede de öyle. Nasıl oluyor da hep birilerinden bahsetmeye geliyor eninde sonunda.
Hı hı.
Birilerinden bahsederken hani şunlardan bahsetmiyoruz. Aa bak şu kişi şöyle bir yeni kitap çıkarmış, yeni bir parça, müzik parçası çıkmış, şu olmuş, bu olmuş, şu film falan gibi bir şeyden bahsedilmiyor.
Hı hı.
Genel olarak şu şöyle yapmış, bu böyle yapmış, şu yeni bir şey almış, bu böyleymiş.
Hı hı.
Neden bu kadar kendimize değil de başkalarına akıtıyoruz enerjimizi?
Evet.
Gözlemleme yetimizi kendimiz için değil, başkaları için kullanıyoruz. Bu bir kere bir zaten böyle hani sanki havuzun dibi delik kalmış, tıpa açık kalmış gibi bir durum.
Hı hı.
Neden? Çünkü aslında hedef koyma stratejilerinde vesaire biz hayatta başarılı olmak istiyorsak bir vizyonumuz olacak.
Hı hı.
Kocaman bir vizyon da olabilir bu. Bunun bir hedefi olacak. Hedef koyma stratejileri var.
Hı hı.
Bütün bunların başında gelen bir şey var. Biz bunları bazen fark etmeden yapıyoruz ama işin başında olan şey kendini tanımak.
Yapıyoruz, evet. Hı hı.
Tamam, ben bir vizyon kendime oluşturuyorum ama ben kendi çağrım ne, armağanlarım ne, armağanlarımın derecesi ne biliyor muyum?
Hı hı.
Kendimi tanıyor muyum? Onu bırakın, ben neyi yapmaktan keyif alıyorum? Neyi yaparken kendimi, hani yaşam amacımı gerçekleştiriyor gibi hissediyorum?
Gerçekleştiriyorum. Evet.
Bunların peşinde koşmuyoruz.
Hı hı.
Kendimize dönmüyoruz. Sonra diyoruz ki zamanım yok. Ama başkalarını yarım saat konuşacak zamanım var. Ama kendimle alakalı günde yarım saat ne bileyim günlük yazacak, şunu yapacak, bunu yapacak vaktim yok.
Hı hı.
Genelde böyle bir durum var. Bu hayvanların arasında bakarsak eğer böyle bir durum var. O kadar işin başında ta ki sözleri kesilene kadar dışarıdaki kişilerle meşguller ki kendilerinden doğru düzgün bahsedemiyorlar.
Meşguller ki evet.
Ya diyor ben iyiyim aslında da şu şöyle. Hani iyisin aslında ama biraz daha derine in.
Hı hı.
Yok. Hayır tamam yani üstünkörü bir şey söyledim sonra ben milleti değerlendirmeye geçeceğim.
Hı hı.
O yüzden günlük yaşamda önce kendimizi tanımamız, o zamanın, o kaynakların, o odağın, enerjinin, hani kendi yaşam enerjimizden bahsediyorum, kendimize dönmesi gerekiyor ki kendimiz ne yapmak istiyoruz, neyimiz iyi, neyimiz kötü.
Evet. Hı hı. Kötü.
Hani hep böyle klasik bir halkla ilişkiler analiz yöntemi vardır. Bir şey değerlendirilirken SWOT analizi diye bir şey yapılır.
Hı hı. Evet.
Bakarsın benim güçlü yanlarım ne, benim zayıf yanlarım ne, ne gibi olasılıklar var önümde vesaire.
Zayıf yanlarım ne? Hı hı.
Kendimiz için bunları genelde yapmıyoruz. Tamam, güçlü yanları güzel. Maymun diyor ki gayet de güzel, benim de dört ayağım var, onlar gibi yüzüm de gayet güzel.
Hı hı. Evet.
Fil de diyor ki ben gayet iyiyim aslında, balina şişman. Yani sadece iyiyim aslında, o iyi yönlerimizle olay bitmiyor. Ve iyi yönlerimizin de aslında alt maddeleri var normalde. Ama biz oralara hiç gelemiyoruz. Neden? Dikkatimiz dağılıyor, hemen başkalarıyla alakalı bir şeyler yapalım.
Başka şeylere yöneliyoruz. Evet.
Belki hani o böyle dedim ya SWOT diye bir şey.
Hı hı.
Onun ikinci basamağına geçtiğimizde zayıflıklarımızdan bahsetmemiz lazım. Kaldı ki normalde ilerleyebilmemiz için bir şeyin zayıf olduğunu kabul edeceğiz ki güçlendirelim, değil mi?
Hı hı. Ona göre üstüne çalışacağız. Evet.
Binalara nasıl bakıyorlar, geliyorlar, zayıfsa eğer, depreme dayanıksızsa güçlendirelim diyorlar.
Hı hı.
Yok yok bu zaten dayanıklı derlerse ne oluyor? Güçlendirmiyorlar, deprem oluyor, çöküyor.
Evet.
Biz kendimizin zayıf yönlerini hiç tespit etmeden, güçlendirmeden devam edersek bir gün bir fırtına gelir, bir gün bir şey olur ve bir bakarız Darmadağın olmuşuz.
Yıkıntı halindeyiz. Evet.
Bu aşamaya geçtiğimizde refleks olarak şöyle bir şey yapıyoruz.
Hı hı.
Kendi zayıflıklarımıza bakmak yerine hop dikkat hemen kayıyor başkalarının zayıflıklarına.
Hı hı. Bir başkasının. Evet.
İşimize gelmiyor biraz. O yüzden ne kadar da hoş bir şeydir gidip de bir maymunun, bir filin kuyruğunun küçüklüğüyle ilgilenmesi.
Evet.
Peki maymuna bunun ne yararı var? Sadece kendi zayıflıklarını görmesini, bir adım ilerlemesini engeller.
Engelliyor.
Yani hiçbir katkısı yok, zararı var.
Kötü. Evet. Kötü hissetmesine neden oluyor.
Yani aslında bir şeyin üstünü kapıyor geliştirmek yerine.
Hı hı.
Bakıyor başkalarındaki kusurları görerek kendi mutlu olmaya çalışıyor.
Hı hı.
İnsan eğilimi diyelim ya da bir şekilde artık hızlı yoldan daha aman hiç ben o kapalı kutuyu açmayayım, kendimi rahatsız etmeyeyim gibi bir kaçış yolu.
Evet. Ne yazık ki. Peki kilise yaşamımızda bunun izlerini nasıl görüyoruz?
Kilise yaşamında zaten kutsal kitapta bangır bangır bariz bir şekilde herkesin bildiği, ezbere söyleyebileceği ayetler var.
Evet.
Şimdi bakıyor muyuz acaba bilmiyorum yani böyle şeyler var mı? Varsa günlük hayatımızda biz gidip de şu kişi şöyle, bu kişi böyle yargılamaktan ya da başkalarının hatalarını görmekten kendimizi alıkoyamadığımız zamanlar olabiliyor mu acaba?
Hı hı. Hı hı.
Bazen oturulup mesela o kadar ufak şeylere şu kişi şöyle bir şey yapmış, şöyle böyle.
Hı hı.
Gereksizce zaman harcıyoruz ki aslında o süre zarfında halledilebilecek pek çok iş var. Bakıyoruz, Rab acaba o zayıflıkların farkında değil miydi? Hani Rab farkında değil mi filin kuyruğunun ince olduğunun?
Olduğunu, evet.
Farkında, kendi yarattı.
Hı hı. Evet.
Rab bilmiyor mu benim bir zayıflığım olduğunun?
Olduğunu, evet biliyorum.
Rab bilmiyor mu o kardeşin, bu kardeşin, senin, herkesin, şu masanın bile bir zayıflığının olduğunu bilmiyor mu?
Hı hı.
Biliyor.
Hı hı.
Çünkü herkesin var normalde ve bu şekilde seviyor. Peki bizden istediği şey ne? Kendimize dönelim.
Hı hı.
Bakalım. O yüzden bir yerlerde şikayet sesleri yükseldiği zaman hop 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 dur dur dur. Kendimize bakalım. Hemen o enerjiyi de, yani o enerjiden kastım, hani benim kaynaklarım var, ben buna zaman harcıyorum değil mi?
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ben buna çenemi yoruyorum, ben bunun için stres yaşıyorum.
Evet.
Bazen öyle bir şey oluyor ki işin içinden çıkılmaz bir sorunmuş gibi birisi şunu bunu yapıyormuşu anlatmaya koyuluyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bazen işte maymun o kadar takılıyor ki filin kulaklarıdır, filin işte et yığınıdır, filin kuyruğudur.
Hı hı.
Bütün onca söz, onca zaman, her şey fili değerlendirmeye ayrılıyor.
Kalıyor, evet.
Netice itibariyle Rab bize ne diyor? Önce kendine bak.
Evet.
Bunu da hepimiz biliyoruz.
Kendimize dönmemizi istiyor.
İşin ilginç tarafı, bunu belki binlerce kere okuduk.
Hı hı. Evet.
Nerede hangi programı açsak ilk başta bize söylenen buydu.
Hı hı.
İman hayatımızda kaç kere bu konuyu işleyen vaaza denk gelmişizdir?
Muhakkak.
Muhakkak.
Hı hı.
Ama işte öz denetim ruhu dediğimiz şey 7-24 derler ya, haftanın 7 günü 24 saat işlemesi gereken bir şey.
Hı hı. Evet.
Aksi takdirde bir bakıyoruz hop kendimizi başkalarını değerlendirirken. Bunun bir istisnası var.
Hı hı.
Pavlus'un dediği şey, eğer birisi günah işliyorsa, yani oradaki günah da çok bariz bir şey bu arada.
Hı hı. Hı hı.
Onu yani önce uyaracağız, tabii o kişiyle konuşacağız ya uyaracağız.
Hı hı.
Hani aramızda bir anlaşmazlık olduğu zaman da tamam, bunlar tamam. Ama bir günah varsa evet o kişiyle konuşulması, bazen yola getirilmesi için hatta belki azarlanması, kutsal kitabın hatırlatılması, yani bazen söylenmesi gerekiyor.
Hı hı. Evet. Kesinlikle.
Evet, doğru.
Hı hı.
Eğer ortada bir günah varsa ama günah olmayan şeyler için
Hı hı.
yani gidip de başkasının bekçisi olmamıza gerek yok.
Evet.
Hep derler ya klasik böyle ilkokuldayken herkes kendi evinin önünü süpürse aslında sokak tertemiz olurdu.
Süpersin. Evet.
Kendi evimizin önüne bakalım.
Hı hı.
Komşu da bak evini bugün süpürmemiş. Bizimki de hala kirli.
Evet.
Yani ben süpürdüm mü? Hayır. Neden? Çünkü tek tek bütün komşuların evinin önünün temiz olup olmadığının bekçiliğini yapıyordum o sırada. Ve o zamanı kendime ayırmadım.
Evet.
Paylaşmak istediğim bir ayet var mı?
Evet, Luka'dan 6. bölüm 41 ve 42. ayetlerde şöyle diyor. Sen neden kardeşinin gözündeki çöpü görürsün de kendi gözündeki merteği fark etmezsin? Kendi gözündeki merteği görmezken kardeşine nasıl kardeş izin ver gözündeki çöpü çıkarayım dersin? Seni ikiyüzlü. Önce kendi gözündeki merteği çıkar, o zaman kardeşinin gözündeki çöpü çıkarmak için daha iyi görürsün diyor.
Aynen öyle.
Çok net bir şekilde.
Şimdi burada da hani diyor ya başkasında pireyi deve yapıyoruz.
Hı hı.
Kendimizde de deveyi pire yapıyoruz.
Pire olarak görüyoruz. <laughs> Evet.
Küçültüyoruz.
Şimdi o zaman biz kendimize bakmıyorsak, kendimiz temizlenmiyorsak, bizde ruh tam olarak çalışmıyorsa, ben arkadaşıma kendim daha kötü durumdayken günah bakımından nasıl yardım edeceğim?
Hı hı. Hı hı. Evet. Nasıl seveceğiz değil mi? Hani birini yargılarken nasıl seveceğiz?
Zaten evet, buradaki problem şu ki Rabbin ilk buyruğu, hani bakarsak normalde tamam Rabbi seveceğiz, komşumuzu seveceğiz.
Evet.
Bu şimdi bir sevme türü mü? Bir davranış olur ya, şöyle yaptın şu falan, tamam belki konuşulması gerekiyordur, halledilmesi o an gerekiyorsa.
Gerekiyorsa evet.
Ama sürekli olarak sen şusun, sen busun, gel de ben senin gözündeki çöpü bir alayım. Orada mertek duruyor. Hani kendi heybemizde aslında arkada, diyor ya arkaya kendimizinkileri saklarız.
Saklarız.
Arkada bir deve oturmuş.
Evet.
Öndeki elimizle arasak arasak çantada bir şey kaybolurdu. Özellikle hanımefendiler olarak bazen böyle çantanın içini ararız ararız bulamayız ya.
Evet.
O anahtar saklanır bazen böyle.
Hı hı.
Hani başkasının küçücük günahını en öne koyarız.
Hı hı.
Önüne de bazen bir tane büyüteci oturturuz ki daha iyi görünsün. Çünkü başkasının o görünmesi gerekiyor.
Evet.
Bir de sonra iyi niyetliymişiz gibi dur ben senin gözündeki çöpü bir çıkarayım.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani bakarsan sonra sorsak derler ki sadece yardım etmek istedim.
Evet.
Çünkü kardeşim bak bu yanlış. Tamam, yanlış olduğunu gösterebiliriz. Gerçekten onun kendi farkına varabileceği boyutu aştıysa o günah, işte babasının eşiyle evlenmekler ya da zinadır vesairedir.
Hı hı.
Hani gerçekten o kiliseyi karanlığa sürükleyen bir durum mu var orada? Yoksa bu kardeş sadece işte şükredememiş gibi bir durum mu var? Üstüne üstüne gittikçe sevgi değil, nefret besleniyor.
Nefret. Evet.
Üstüne üstüne gittikçe, biz kendimize değil de başkalarının kusurlarına odaklandıkça kim kazanıyor?
Hı hı.
Kötü olan.
Kötü olan.
Neden? Çünkü Rab bize dedi ki bir olun. Biz ne yapıyoruz?
Evet.
Bu kötü, bu kötü, bu kötü. Pirinç ayıklar gibi.
Hı hı.
İyi de biz pirinç, pirinç, pirinç değiliz ki. Biz bir bütünüz.
Evet.
Bütün.
Kesinlikle. Bir ayet paylaşmak istiyorum.
Hı hı.
Mezmurlar 139-23'te şöyle diyor. Ey Tanrı, yokla beni, tanı yüreğimi, sına beni, öğren kaygılarımı.
Evet. Devamında da diyor ki, gör seni gücendiren bir yönüm var mı?
Hı hı. Yönün var mı? Evet.
Öncülük et bana sonsuz yaşam yolunda diyor.
Hı hı.
Öyle diyor. Neden öyle diyor?
Hı hı.
Çünkü her pazar günü bize bir şans veriliyor.
Evet. Bir fırsat veriyor. Evet.
Aslında bu çok büyük bir şey.
Hı hı.
Bazen eğer bir şey ritüel haline geldiyse, biz pıt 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 oraya gidiyorsak, eğer hamdolsun çok şükür hop Rabbin sofrasını alıyorsak, pıt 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 geri dönüyorsak, artık bir şey normalde boşalmış içi.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Rab bize ne diyor? Yüreğini araştır.
Araştır.
Daha doğrusu biz ne diyoruz? Kutsal ruh yüreğimi araştır.
Hı hı.
Bildiğim, bilmediğim bir günahım var mı?
Hı hı. Bana göster.
Ayette ne diyor? Sına.
Hı hı.
Çünkü Rab yüreğimi araştırdığında kötü bir şey yaptım, tamam bunu görecek.
Evet.
Ama aynı zamanda orada ne diyor? Tanı yüreğimi, ne istiyorum, yüreğimin arzularını, isteklerini de öğrenecek.
Evet. Öğren kaygılarını diyor.
Zaten biliyor daha doğrusu, kaygılarını öğrenecek.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla zaten Rab hiçbir zaman bize böyle kaygılarımızı küçümseyen, bizim isteklerimizi küçümseyen bir yaklaşımla gelmedi ki.
Hı hı.
Ondan önce istiyor ki sına.
Evet.
O yüzden de bütün normalde imanlı olarak örnek aldığımız yaşam öykülerinde her zaman Rab beni sına, Rab bana göster, Rab bana söyle, yüreğimi değiştir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Pavlus bize ne diyor? Düşüncenizin yenilenmesiyle değişin.
Mesele değişin diyor.
Yok biz ısrarla hayır efendim benim eski düşüncem müthiş.
Evet. Hı hı.
Müthişti de o zaman neden?
Neden bu şekildesin?
Hani ne bileyim diyorsun ki bir arayıştasın, hani bir boşluk var vesaire.
Neden yargılıyorsun? Evet.
Tamam evet iman ettik ama sonrası var.
Hı hı.
İman ettiğimizde hani küçük bir çocuk gibi Rab de babamız elinden tutuyoruz. Ama da yani bir yere gidiyoruz ondan sonrasında.
Hı hı.
Sadece tuttuk ve tamam bitti değil ki. O bir başlangıç ve herkes de biliyor onu.
Hı hı.
Yani Rabbin sofrasını çok seviyorum. Defalarca defalarca. Ya Rab ne olur, ne olur daha da yaklaş yüreğime.
Amin. Evet.
Ne olur bak benim yüreğimdeki, bazen yakalıyorum kendimi. Rab bunu benden al.
Hı hı.
Her neyse artık Rabbin istemediği şey.
Evet.
Yani yalan mı söyledim, bir şeyden mi kaçtım, bir şey mi yaptım, çekişme mi var, kıskandım mı? Ya bakıyorum neden böyle davrandım, öfkelendim ama işte günah işledim mi?
Hı hı.
Şunu yaptın mı, bunu yaptın mı? Rab bunu benden al. Ve hatta Daniel ata ruhları için, ataları için yani bile tövbe ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Rab bize her hafta bu şansı veriyor. Her an veriyor aslında.
Her an veriyor, evet.
Ama hani insanız ya, unutuyoruz ya.
Hatırlamak için, evet.
En azından her hafta birisi Rabbin sofrası aracılığıyla orada hepimiz birlikte bunu hatırlıyoruz.
Hatırlatıyor. Hı hı. Evet.
Rabbe yücelik olsun.
Amin.
Var mı başka soru?
Son bir ayet daha paylaşmak istiyorum.
Tabii.
1. Yuhanna 1. bölüm 5 ve 10. ayetlerde Mesih'ten işittiğiniz ve şimdi size ilettiğimiz bildiri şudur. Tanrı ışıktır, onda hiç karanlık yoktur. Onunla paydaşlığımız var deyip de karanlıkta yürürsek yalan söylemiş, gerçeğe uymamış oluruz. O ışıkta olduğu gibi biz de ışıkta yürürsek birbirimizle paydaşlığımız olur ve oğlu İsa'nın kanı bizi her günahtan arındırır. Günahımız yok dersek kendimizi aldatırız. İçimizde gerçek olmaz. Ama günahlarımızı itiraf edersek güvenilir ve adil olan Tanrı günahlarımızı bağışlayıp bizi her kötülükten arındıracaktır. Günah işlemedik dersek onu yalancı durumuna düşürmüş oluruz. Onun sözü içimizde olmaz diyor.
Evet. Eğer bizim bu masalımıza dönersek, maymunumuz, filimiz, balinamız her neyse deseydi, şunu pek beğenmiyorum, düzeltebilir misin?
Hı hı. Hı hı.
Düzeltecekti.
Evet.
Rab ben yalan söyledim, bu huyu benden al. İyileştirecekti.
Hı hı.
Ve o zaman ben onun ağırlığıyla yaşamayacaktım. Ben günahım yok dersem yalan söylemiş olurum.
Hı hı.
Çünkü biz insanız ve ışıkta yaşıyoruz. Şey yaparlar böyle, hani yumurtaları ışığa tutarlar, içinde var mı siyah nokta görmek için.
Hı hı.
Onun gibi bir ışığa tutuyoruz kendimizi.
Hı hı.
Siyah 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 kara noktalar var mı içimizde? Ve o noktaları tek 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 tek, hadi biz bir yumurta değiliz.
Evet. Hı hı.
Tek tek o noktalar temizlendiğinde hani böyle pürüpak, aydınlık, bize zarar vermeyen, sırtımızda dikenler olmadan rahat bir hayatımız olabiliyor.
Hı hı.
İşte esenlik dediğimiz öyle bir şey. O zaman diyor ya senin okuduğun ayette de, Rabbin kanı böyle kişileri koruyacak her zaman.
Evet. Hı hı. Amin. Evet. Son olarak sona geliyoruz ama bir şey sormak istiyorum.
Hı hı.
Bizim kendimizle ve Tanrı ile olan ilişkimiz çok önemli.
Hı hı.
Bunun toplumsal getirisi üzerinde belki.
Toplumsal getirisi şu, çok basit.
Hı hı.
Başka böyle mesela diyelim ki daha teşvik edici topluluklara girdiğimiz zaman şunu anlarız.
Hı hı.
Orada daha başarılı oluyoruz.
Evet.
Eğer bir yerde sürekli olarak sen böylesin, sen şöylesin, sen böylesine maruz kaldıysak kendimizde, hani kendimiz kendimizde Rab'le halletmek yerine sürekli olarak başkalarının iğneleriyle eğer yaşadıysak, bir bakarız ki kendimizde öz yeterlik gelişmemiş.
Hı hı. Evet.
Bu ne demek? Kendimizi sürekli olarak özgüvensiz hissetmeye başlarız.
Hı hı.
Şimdi bu da işin ters hali.
Hı hı.
Evet, biz kendimizi, yüreğimizi açacağız ve Rab düzeltecek vesaire.
Hı hı.
Diğer yandan da teşvik etmek var.
Gerekiyor.
Hani kardeşlere herkes birbirine senin kuyruğun işte ince, sen şusun, ben bir kere gayet iyiyim, sen cücesin.
Evet.
Bunları duyanlar bir yandan yaralanıyor.
Hı hı. Evet.
Siz ya da biz bunları duyduğumuzda yaralanıyoruz.
Hı hı.
Normalde hayatta başarılı olmak, sağlıklı olmak için bu tür iğnelerden de uzak kalmamız gerekiyor.
Kalmak gerekiyor.
Yani uzun lafın kısası ne oluyor?
Hı hı.
Biz kendimiz işte hani klasik sokak meselesi, sokak temiz oluyor.
Hı hı.
Kendi evimizi önünü süpürüyoruz. Başkaları kendi evlerinin önlerini süpürüyorlar. Başkaları bize gelip karışmıyor. Biz onlara karışmıyoruz. Ne oluyor? Sokak güzel oluyor.
Evet.
Topluluk sağlıklı oluyor.
Evet.
Topluluk temiz oluyor. Ne oluyor? Sevgi bağları sürekli yaralanmak yerine o bağlar böyle kopacak noktaya gelmesi yerine o bağların, onun yerine ilişkiler bütünleşiyor.
Hı hı. Gelmesi yerine ilişkiler bütünleşiyor.
Birbirini teşvik eden, destekleyen, ihtiyaç olduğu zaman yardım eden, olumlu yönde birbirini kaldıran bir toplum olmuş oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu ne demek? İşte temiz, başarılı. O zaman biz beraber kocaman işlere böyle başlayabiliriz, girişebiliriz. Hani vardır böyle bir karikatür. Minik bir balık tek başına bir şey yapamaz ama büyük, küçük küçük balıkların oluşturduğu koca bir balık normalde zararlıymış gibi görünen köpek balığını yutabilir.
Evet. Evet.
İşte böyle sağlıklı bir toplum bizi de bireysel olarak olumlu yönde etkileyecektir.
Hı hı. Olumlu yönde etkiliyor. Kesinlikle öyle.
O yüzden biz de hayatımızda o istediğimiz, o teşvik dolu vesaire hayat için kendimizin de öyle olmamız gerekiyor ki topluca toplum kalkınsın.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Dua etmek ister misin?
Çok isterim. Ya Rab, sana hamd ediyorum ve şükrediyorum. Rab, yüreğimizi sına diye dua ediyorum. Gel şimdi her birimizin yüreğini sına. Biz günahın oklarından kurtulmak istiyoruz Rab. Yüreğimizde seni gücendiren bir yön varsa, kökleriyle birlikte söküp al diye dua ediyorum Rab. Kurtar bizi bu günahın ağırlığından. Ya Rab, sen zaten bizi karanlıktan aydınlığa çıkarmaya geldin. Rab, bu oklar yerine esenlik olsun. Bu karanlık yerine içimizden diri su pınarları aksın. Ya Rab, biz de senin isteğin gerçekleşsin diye dua ediyorum. Eğer kendimize dönemiyorsak, Rab gözlerimizi sana ve kendimize çevir. Rab kutsallaşma yolunda elimizden tut. Yüreklerimize sakinlik ver ve her birimize değişme isteği ver diye dua ediyorum. Seni seviyoruz Rab ve Rab bizi senin sevginden ayrı tutan her ne varsa silinsin gitsin, senin adınla ilan ediyorum Rab. Tamamen senin sevgin bizim hayatımızda egemen olsun. Senin yüce ve diri adınla. Amin.
Amin. Çok teşekkür ediyorum Nisan.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli SAT-7 TÜRK izleyicileri, Büyüklere Masallar'ın bir masalın daha sonuna geldik. Rabbin eli üzerimizde ve sözü her zaman kulağımızda olsun. Onu baktığımız her yerde görebilelim diye dua ediyorum. Esenlikle kalın ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.